Bomba abi ne varsa yiyor. Sizi gördüm. Bir saniye şuna bir bomba daha atacağım. Soldakini gördüm, aracın oradakini. O sağdaki de başı kavra geçti. O bombayla ölmediği için şunu şöyle seni de alayım kafanı dikici Kovic. Seni kaç kere düşüreceğim daha gerçekten bilmiyorum. Sen asla arkadaşlarını kurtaramayacaksın. Bu oyun benim. Kimse alamaz benden bu oyunu artık. Bu kadar zorluk yaşadıktan sonra kimseye vermem. Bu arada alan gerçekten direkt bana kapandı. Bu da en büyük şansım galiba. Şu an airdrop'a gidip gitmeme konusunda çok kararsızım ama sanırım gideceğim abi. Çok temiz bir şekilde üç kilidi aldık. Yapma, yapma. Ye bunu. Nasıl yemedin? Lan yeme lan! Lan!
Ne oluyor ya? Ne yapıyorsun? Aşkım ne yapıyorsun? Hayır. Hayır. Ne oldu?
Yok bir şey hayatım.
Aşkım oyun için mi? Gerçekten oyun için mi? Aşkım ne yapıyorsun ya?
Artık sinirlerim el vermiyor hayatım. Gerçekten el vermiyor yani.
Aşkım sakin ol, atma. Bir daha oyna.
Bir hilesi bitiyor, pusucusu bitiyor ya.
Bir daha oyna.
Ya bugüne söz verdim, atmam lazım dedim dün videoda.
Tamam. Zaten senin kitlen seni birinci olduğun için sevmiyor ki. Bunu paylaş, ne olacak aşkım? Canlı yayında beraber oynarız bugün. Win almaksa olay alırız. Bunu paylaş.
Çok gerildim ya.
Sakin ol aşkım, ne oluyor ya?
Aha, birisi sıkıyor Rozhok'tan. Lan hala Rozhok'ta adamın içine alan kapanacak alan. Neredesin kardeşim, göster. Allah. Lan bu nasıl sıkıyor böyle? Abi sıçtık. Sıçtık. Karşımızdaki adam hile arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Yani yapacağınız işe, oynayacağınız oyuna sokam. yirmi kişi öldürmeden gel bul beni bari. Bu kadar adam öldürdükten sonra çok koyuyor ölmek. Bak görüyor musun nasıl tarıyor, bak bak bak. Nasıl taradığını görüyor musun? Bak otomatik duvar dağ mağı görmüyor. Eşşoğlu eşek seni. Lan ben... Ne? Ne? Bak bir de yedi kilo var. Allah'ım bunu izleyip hile olduğunu kanıtlamayan şerefsiz. Bak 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 vay yol, vay yoluyla gördü orayı bak. Bak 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 bak. Nereye sıkıyor, neye çatla vuruyor bak. Bak nasıl düşürdü iki adamı da bak. Allah'ın belası piç kurusu seni. Bakar mısınız? iki bin sekiz yüz kırk yedi hasarım var. O kadar güzel şov yapıyorum. Gidiyorum Allah'ın hilesini ölüyorum. Vazgeçen. Allah, sesler gelmeye başladı. Sen ne yapıyorsun orada güzel kardeşim? Kafan gözüküyor. Orada da adamlar var. Aha burada da adamlar var. Ortalık çok karıştı şimdi. Ortalık çok karıştı ve alanda değilim.
Oo, bu da canımızı sıkacak. Bu da pusucu çıktı. En iyisi alana girmek abi. Şöyle sağdan sağdan sınırdan alırsam bir şansım olduğunu düşünüyorum ama sol tarafım var, karşım var. O yukarıda da kesinlikle birileri var ve alan öyle bir yapılmış ki darı yok bak. Bak görüyor musun kafayı, bak alan yiyorum. Allah kahretsin. Allah kahretsin, seni düşüreceğim. Seni düşüreceğim ama şu anda seni düşürmekle hata yaptım çünkü takım arkadaşların varmış. Ulan ben orayı da teksin sanıyordum, bok yedik. Bak solum var. Bunun takım arkadaşı var çok yakın. Solumu göremiyorum. Abi sola mı odaklanayım sağa mı? Silahı bıraktım koşuyorum ama hiç şansım yok. Şu an her an karşıma biri çıkabilir ve sola çok bakmam gerekiyor. Allah! Ah! Ya abi sola baktığım anda sağa geliyor ya. Böyle bir oyun olur mu ya kardeşim? üç bin altı yüz yirmi üç hasar, yenilenen sağlık dört yüz elli yedi. Ya bıktım artık böyle oyunlardan. Bırakırsam şerefsizim lan. yirmi beş artık kim çıkartana kadar giden şerefsizdir oğlum. Kapatmayın lan videoyu. Devam.